Tofaş'tan kimse eli boş dönmüyor. Çünkü bugünlerde Tofaş'ta rakipsiz ödeme avantajları var. Kıyaslayın. Tofaş'ta herkese imkan, herkese bir armağan var. Kısa bir süre için geçerli bu fırsatı kaçırmayın. Hemen yararlanın.
Vestel'e bakınız. Daha kolay bir yaşam için, daha konforlu bir yaşam için, daha keyifli bir yaşam için Vestel'in taksitlerine, kampanyaya bakınız. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Canım Türkiye'm Pepsi içiyor. Kapak biriktiriyor, çılgınca bilet topluyor. Pepsi yılbaşı piyangosunda tam on bir bin yüz on bir muhteşem hediye veriyor. Tam on bir bin yüz on bir hediye. Kazanan siz olabilirsiniz. B M W beş yirmi, on Ford Escort Ghia, yüz Beko televizyon yetmiş ekran, bin Casio G-Shock saat, on bin Adidas milli takım forması. Pepsi yılbaşı piyangosu. Hayatınız değişecek. Çok kapak, çok şans.
Çok şaşıracak değil mi?
Bilmem, belki de unutmuştur.
Az vaktimiz kaldı. Bir yumurta.
Ve iki çorba kaşığı sana.
Sana sana.
Bırak yumurtayı oraya.
Dikkat et. Neye? Bomba. Ne? Bomba. Niye?
Çok vitamin, çok vitamin.
Aa, aşk olsun.
Hadi bakalım, çok az vaktimiz kaldı. Zeynep çöz şunu, çöz, çöz. Pelin dikkat et merdivene.
Hazır mısınız?
Yukarıdakiler hazır mı acaba?
Anneciğim geldi.
Geldi.
Yemeğinizi yediniz değil mi?
E, hayır hayatım, seni bekledik.
E, aşk olsun ama.
Aşk olsun.
İyi ki bir akşam işimiz uzadı.
Baba unutma.
Gel gel. Az kalsın unutuyordum.
E, çocuklar aç kaldılar.
Sürpriz! Doğum günün kutlu olsun hayatım.
Ben bile unutmuştum.
Numaracı! Unutmak bulaşıcı mıdır?
Sana. Değerini anneler bilir.
O, ürettiği her şeyin üzerine adını yazdı. Kendi adını taşıyan ilk fabrikasını bin dokuz yüz altı yılında Almanya'da kurdu. Avrupa'nın ilk bulaşık makinesi onun adını taşıyordu. Bugün akıllı çamaşır makineleri, bir ampulden bile daha az elektrik tüketen buzdolapları ve dünyanın en gelişmiş bulaşık makinelerinde yine onun adı var. İskandinavya'dan Brezilya'ya yüz milyonlarca insan için onun adı güven kelimesiyle eş anlamlı. Çünkü o tüm yaşamı boyunca bir sözüne hep sadık kaldı. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Onun adı Robert Bosch.
Bolu dağlarının saf suyuyla üretilen tek makarna Filiz.
Benim kızım için Filiz'den sağlıklısı yok.
Annem Filiz, bir de Filiz.
İşte çift enzimli bulaşık makinesi deterjanı Pril. Türkiye'nin benzersiz bulaşık makinesi deterjanı çift enzimli Pril, normal deterjanların çıkaramadığı nişasta ve protein artıklarını tamamen yok eder. Çift enzimli Pril'le bulaşıklarınız pırıl pırıl ve lekesiz.
Merhaba, ben J J Okocha. İşte söylüyorum açıkça, Saba Televizyon bir harika.
Saba televizyonlar şimdi çok uygun koşullarla Profilo bayilerinde. Saba, çok iyi televizyon.
Basında büyük olay. Gazeteniz Son Ateş'ten müthiş ama müthiş müjde. Bildiğiniz, sevdiğiniz, sizin gazeteniz Son Ateş'in fiyatı yarı yarıya düştü. Evet, Son Ateş her gün sadece beş bin lira. Ateş aynı ateş, kalite aynı kalite. on değil beş, beş bin lira, beş bin lira. Son Ateş, bu kalitede bu fiyata başka gazete yok.
Onur abi, üniversitede. Eğitim sistemini beğenmiyor. Politikacılara kızıyor.
Radikal, haksızlığa karşı tavır alan, siyasete yepyeni bir duyarlılıkla yaklaşan gazete.
Onur abim çok yönlü biri.
Radikal, basketboldan biniciliğe, sporun her dalından detaylı haber, tarafsız yorum veren tek gazete.
Bu Onur abim. Bu da onun okuduğu tek gazete.
Türk basınındaki radikal değişime yabancı kalmayın. Yarın mutlaka Radikal alın.
Cinsel yaşam.
Burada.
Gizemler dünyası.
Burada.
Bulmaca. Burada. Telemagazin. Burada. Paparazzi. Burada. Posta.
Hepsi burada. Evet, haftada beş ayrı ek veren tek gazete Posta. Çarşamba Gizemler Dünyası. Posta ile birlikte bedava. Ruhlar, U F O'lar, reenkarnasyon.
Bilinmeyen her şey burada.
Gizemler Dünyası yarın postayla bedava. İyi gazete Posta. Maksimum gazete minimum fiyatla.
Bir dakika sayın abim. Gözcü ne istiyordu? Herkes gazete okusun istiyordu. O zaman hemen müjdeyi verelim. Gözcü artık yarı fiyatına. Yani tam beş bin lira. Dişimizden tırnağımızdan arttırdık. Bütün şartlarımızı zorladık. Vatandaşın gazetesi Gözcü yine beş bin lira. Vatandaş okusun diye Gözcü çıktı sayın abim.
Gözcü, fiyatından ağır gazete. Yine beş bin lira.
Vatandaşa helali hoş olsun sayın abim.